Romand'ın Blur Fudge tintini deniyoruz. Dün Gratis'e gittim ve böyle bir sürü tester vardı. Elimi full doldurdum. Bu ve bir renk daha çok ilgimi çekti. O da parlak olanlardan pumpkinli bir şeydi. Baya güzel böyle turuncuydu. Tam böyle pumpkin spice e, makyajı yapmalık bir rujdu. İlgimi çeken ürün bulmakta zorlanıyorum genellikle. Daha farklı tonlarda şeyler arıyorum. Bu yapıyı hep merak ediyordum. Denememiştim hiç. Böyle muz, köpük yapıda. Bu da böyle değişik bir kızıl kahve. Biraz bordoya da kayıyor. Bunlardan daha önce hiç denememiştim. O yüzden şimdi artık denemek istiyorum. Bayağı merak ediyorum. Elimin üstünde göstereceğim size. Bakın böyle çok değişik bir yapısı var. Buna ama nemlendirici sürmüştüm. Onu biraz alacağım. Şöyle önce ortaya uygulayacağım. Kenarları şöyle biraz parmağıma dağıtacağım. O etkiyi çok iyi veriyor çünkü yapısından dolayı. Dudağıma da hiç kuru hissettirmedi şu an bu arada. Ortaya biraz daha süreceğim. Of, çok güzel. Fazla fazla sürünce daha güzel oldu ya. Böyle daha kahvemsi, e, çikolatamsı böyle renkler almak istiyorum dudak için. Daha koyu koyu böyle daha sonbahar, kış renkleri. Bunu görünce o yüzden denemek istedim. Çok değişik bir ton ya. Koreliler bu işi yapıyor gerçekten. Çok hoşuma gitti şu an. Tam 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 bir sonbahar kış rengi gerçekten. Çok güzel. Daha fazla böyle renklere bakmaya karar verdim şu an. Paketlemesi de çok hoş bu arada. Tintin silinmiş halde bu şekilde bu arada aşırı güzel bir renk bıraktı. Az önce şuraya sürdüm. Hemen hemen bırakıyor tint etkisini gerçekten. Daha uzun durunca daha iyi bırakıyor bu arada. Ama çok sevdim. Deneyenler varsa yorumlara bekliyorum.